Sonuç ortada. Her hafta başka rezillik.
Ya ne yaparlarsa yapsınlar. Alakam yok diyorum. Kimseye inandıramıyorum ki. Niye hiçbiriniz bile bana inanmayı denemiyor? Kafayı yiyeceğim ya.
Saçmalama. Ağlama sakın.
Hiçbir şey değişmeyecek Fuat.
Baba olarak bir yaramaz.
Affedin baba, özür dilerim ama Abidin de şahitlik ediyor. Belki biri bir tuzak falan kurdu çocuğa.
Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde ve sonunda Seyran, Sultan ve Ferit'i öğrenecektir. Peki nasıl öğrenecektir? Yusuf Sultan Ferit ilişkisini nasıl kanıtlayacaktır? Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizimizin fragmanlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bildiğiniz üzere Yusuf Seyran'a Sultan ve Ferit arasında bir şeyler var ve bunu sana ben kanıtlayacağım demişti. Yeni bölümde Yusuf Sultan ve Ferit'in gizli yerde buluştuğunu görüp fark edecektir ve ikisini kameraya alacaktır. Aslında bunu görüntüleri Seyran'a izlettirecektir. Seyran şok olacaktır. Ferit'e bunun hesabını sormak isteyecektir. Ferit odaya geldiğinde Seyran görüntüleri gösterecektir. Ferit inkar edecektir. Benim alakam yok, Sultan yanışmaya çalışıyor diyecektir. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri zilini açmayı unutmayınız.